Fuar e, müşteri yoğunluğu ve potansiyel müşteri yoğunluğu açısından çok e, iyi gidiyor. İlk fuardan çok daha iyi. Seneye de katılmayı düşünüyoruz E, ve ümit ediyoruz ki her geçen gün üstüne koyan bir IFCO markası doğrultusunda satışlarımızı ve tanıtımımızı çok daha iyi yapabileceğimizi öngörüyorum.
Bence çok kaliteli bir fuar oldu. Kendimizi, firmalarımızı duyurmak adına, daha çok yeni müşteriler kazanmak adına özellikle bir ön adım diyebilirim.
kırk senedir bu sektöre hizmet veriyoruz. İlerleme yolunda da kaydediyoruz. Bütün katılımcı firmalarımız da bu yönde diye düşündüğüne inanıyorum. İnşallah gelecek vaat edecek iyi günler daha güzel olacağına inanıyorum.
Öncelikle çok renkli bir fuar, çok kaliteli zaman geçirdik. Dünya ülkelerinden ürünler de görmeye başladık. Sektör adına çok kaliteli bir iş çıkarmışlar aslında. Farklı ziyaretçiler, farklı kültürleri de görme fırsatım oldu. Seneye de olursa muhakkak katılmayı düşünüyorum.